LÂHUTİ SOLUKSUZLUĞUN TAHTINDA SUSKUNLUĞUN SOLGUNLUĞU. Dilimi tuzlu yağmurlarca yakar akrepten bir güneş. Aydınlıksız gökyüzünde ay. Bir siyah kelebek dağılır çamurlu lağımından karanlığın. Dudağımı simsiyah yağmurlarca yakar kızıl başlı bir güneş. Her güneşin doğumuyla başlar sancılar ve her gün batımında yeniden dirilir. Görkemin örttüğü acılarca halelenir sevdalar. Bir zeytin dalına siner yalnızlığın buğusu. Düşe düşer bir gölge, gölde ölür balıklar. Süreksizliğin aynasında kaç yüzü parçalanır yıllanmış yalanların. Anneler karnını emer bebeklerin ve bebekler anneleri göğsünden. Perdeleri süsleyen damla damla yapraklar saçlarımı sökerler. Şiirlerin irini gözlerimi irisler. Vadimde dalgalanırken ıssızlığın yankısı, bir vadi dolusu kalabalık ufalanır göğsümde. Yankısı neden ıssız insan kalabalığının? Gözyaşı ağzını tıkıyor rüzgarın. Eşyalar daha canlı insandan, daha insan insandan. Bazı geceler ve bazı akşamlar, bazı bazı seherler, melekler şarkısını benim için mırıldar. Gri duvar dibine ağıtlarla çizilen gözyaşını silerler şarkı bilen periler. Çaresizliğin sesini tanımlıyor saatler, nabzımı parçalarken zamanımın imranı. Yeşerir mi bilekler, gözlerde açar mı çiçek, saçlardan kanatlanır mı ayrı ayrı her bir renk, uzun yağmur sonrası. Dökülüyor insanlar, buharlaşıyor mana, sol göğsünde taşıyor döküntüsünü kalbim.
Uzaklaşan bulutlar, ışıklı krizantem, bir küpesi düşüyor çiçeğimin dalında. Neden fotoğrafta hapsedilir bütün gülümsemeler? Neden ağlarken çekmezler çekilmezliğini yaşamın? Nehir yataklarında eskir inslerin ve cinslerin eskimeyen kederi. Bulutsuzluk özlemi, tufansızlık ve korku. Bir ahuyu biriktirir Hızır asasında. Gece vardiyasına uyanan işçi ve uyanamayan öfkesi. İçli bütün kavramlar ve kavranamayanlar içli. Hep aynı dalda açmaktan yorulmak mıdır sevda? Gülün ilkesi midir vaktinde solmak? Taşrada yapayalnız bir yabani hırçın ıtri solduruyor yağmuru. Zamanın yağmalanır geçmişi ve şimdisi. Geleceksiz baharlar. Anısı birikmeden atılıyor eşyalar. Anısızlaşıyor anları insanlığın.